Evet gençler merhaba. Ben Uğur Demirkol. E, dersine girenler tanıyor zaten, girmeyenler de e, kütüphaneden tanıyorlardır. Türkçe Cumhuriyeti adına bugün fiilimsilerle ilgili e, birkaç soru çözümü yapacağız. E, umarım tatiliniz, tatilde demeyelim, eğitime verilen arayı iyi değerlendiriyorsunuzdur. E, isterseniz başlayalım. Şimdi ilk sorumuz yine fiilimsilerle ilgili konu anlatımını yapmışsınızdır zaten. Biz de derslerde anlattık. E hemen bakalım soruya ne diyor? Fiilimsiler fiilden türeyen ancak fiilin bütün özelliklerini göstermeyen sözcüklerdir. Bu sözcükler fiil gibi olumsuz yapılabilir ama çekimlenemez. Yeni tip soru tarzlarımız artık böyle. Fiilimsileri size muhtemelen sınavda açıklayacaklar. Böyle bilgi ağırlıklı bir soru sormayacaklar. Hemen bakalım. Fiillerden türer, türerler. Evet doğru. Fiil, fiilimsilerin adından da anlaşılacağı üzere fiilden türerler, isimden türemezler. Buna dikkat ediyoruz. Fiilin bütün özelliklerini göstermezler. Evet, mesela fiiller gibi olumsuz yapılabiliyorlar ama fiiller gibi kip ve şahıs eklerini alarak çekimlenemiyorlar. Soruya bakalım. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Hemen bakalım. Bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Önce isimleri eliyoruz. Mesela tekerlekler isim olduğu için fiilimsi olamaz. Yol isimdir, fiilimsi olamaz. Bir isim isimdir, fiilimsi olamaz gibi böyle hızlıca çok vakit kaybetmeden hemen eliyoruz. Uzun, yollar, bu, sesten hepsi gitti isim olduğu için. Geriye kalan üç tane kelimemiz var. Şimdi anlatıyor ve yatıyor kelimelerimiz e, şimdiki zaman eki aldığı için çekimlenmiş oluyor. Dolayısıyla geriye bir tane kelimemiz kalıyor silkinerek. Ama bunu hemen karar vermiyoruz fiilimsi olup olmadığını. Ne yapıyoruz? Bir de bunun sağlamasını yapıyoruz. Hangi tür fiilimsi olduğunu belirliyoruz. Hiç ekler üzerinden gitmenize gerek yok. Yatıyor fiil. Yatıyor fiiline soruyorum. Nasıl yatıyor? Silkinerek yatıyor. Durum zarfını verir. Dolayısıyla silkinmek fiilini durum zarfı yapan ne? Erek ekidir. A şıkkında silkinerek kelimesi zarftır. B şıkkına bakalım. Bağrında isim, en isim, uzak isim, ümitler isim, ruh isim, ses isim, emeller isim, gizli isim. Geriye ne kaldı? Saklar ve fısıldar. Saklar ve fısıldılar kelimeleri zaten birbirine çok benziyor, dikkat edersiniz. R ekleri var sonunda. R ekleri. R ekleri geniş zaman ekidir. O saklar, o fısıldar şahıs da çekimlendiği için ben bunlara ne diyorum? Çekimli fiil diyorum. Fiilimsi olamazlar. Şimdi duyulmadık kelimesine bakalım. Şimdi duyulmadık kelimesinin yanında bir isim var. Emeller, gizli emeller. Bir sıfat tamlaması var. Şimdi ben bu sıfat tamlamasına soruyorum. Emeller. Nasıl emeller? Duyulmadık emeller. Nasıl gizli emeller? Duyulmadık gizli emeller. Duyulmadık kelimesi sizin sıfat olduğunu fark ettim. Peki duyulmak fiilini sıfat yapan ne? Buradaki aldığı dık ekileri gençler. Dolayısıyla dık ekine ne diyorum ben? Sıfat fiil eki diyorum. Duyulmadık kelimesine sıfat fiil diyorum. Hemen geçelim.
Şu kalbimin taşkın atışından duyulur. Şu gitti, kalbimin gitti. Taşkın artık isim olmuş gitti. Seni gitti, ne gitti, kadar gitti, memleketim gitti. Şimdi burada dikkat ettiğimiz üç tane kelimemiz kaldı fiil kökenli. Duyulur, geniş zaman eki olduğu için o duyulur. Dolayısıyla bu da çekimlendiği için gitti. Şimdi atış, atmaktan atış ve sevdiğim kelimeler var. Buradaki dık ekini gördüğünüz gençler. Bu da nedir? Sıfat fiil ekidir. Burada da fiilimsi var diyor. Şimdi bahçeler, su, içinde, yosun, su, üstünde saz, kiraz, elma, erik isim. Şimdi ben bunu bilerek boş bıraktım gençler. Ekler üzerinden gittiğimiz zaman genelde öğrencilerin burada ınca ınca ekini gördüğü zaman hemen zarf fiil diye atlıyor ve bunda fiilimsi var diyor. Zarf fiil var diyor. Şimdi bizim fiilimsilerde birinci koşulumuz neydi? <clears throat> Öncelikle fiil olması gerekiyordu değil mi? Şimdi bunun köküne bakıyorum. Boy kelimesi isim midir, fiil midir? İsimdir. Dolayısıyla isimlere uncu eki gelse de gelmese de bizim için önemli değil. Buna ne diyoruz biz? Kökü isim olduğu için fiilimsi olamaz diyoruz. Doğru cevabımız neydi gençler? Şimdi gençler ilk soruyu ben bilerek hızlıca çözmeye çalıştım. Size biraz konu tekrar olsun diye. Diğer soruları hızlı hızlı geçeceğim. Zaten çok bildiğiniz konular. Sizi çok fazla sıkmak da istemiyorum. Hemen ikinci soruya bakalım. Ne diyor? Bu dizelerdeki fiilimsinin türcü özdeşi diyor. Aşağıdakilerden hangisinde vardır? Önce öncülde verdiği fiilimsi türünü tespit ediyoruz. Hemen bakalım. Burada görmemiş ifadesi var. Yanında bir isim var. Çoban. Nasıl bir çoban? Görmemiş bir çoban. Sıfat. Görmeme fiilini sıfat yapan ne? Buradaki sıfat fiil ekimiz. Dolayısıyla öncülde verilen ekimiz sıfat fiil eki. Hemen bakalım aşağı. Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Çekimli fiil, sürmelendi. Çekimli fiil. Bunlar fiilimsi değil. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan anlam. Alın. İsimdir değil mi gençler? Alın. Nasıl alın? Yanan anlam. Şuradaki an ekimiz ne oluyor? Sıfat fiil eki olduğu için doğru cevabımız Bursa öncüldeki. Şıkkımızda öncüldeki verilen, bize verilen sıfat fiille uyuşuyor. Hemen geçelim. Çok fazla vakit kaybetmeden. Fiilimsilerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Kolay bir soru. Hemen bakalım. Fiilimsiler yardımıyla uzun cümleler kurulabilir. Evet, mesela ben Ali buraya geldi demek yerine, noktayı koymak yerine ne diyorum? Ali buraya gelerek zarf fiilini koyup uzatabilirim bu cümlemi. Doğru. Fiilimsiler cümle içinde isim, sıfat ve zarf görevinde kullanabilirler. Bu temel öğrendiğimiz bir şey. Doğru. Fiilimsi ekleri fiil, kök veya gövdelerine gelir. Evet, isimlere gelmez dedik. C şıkkında fiilimsiler her zaman cümlenin başında olur. Hayır, olmaz. Cümlenin ortasında da olabilir, bazen sonunda da olabilir. Yüklem olarak da bazen isim fiiller ne yapılabilir? Kullanılabilir. Doğru cevabımız Ceyhan. Hemen dördüncü soruya bakalım.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili ek diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi çok sevdiğim tarzda bir soru benim. Şimdi biz isim fiil öğretirken ben kendi öğrencilerime şahsen şunu söylemiştim. Şimdi bir fiilde yer alan ma ekini gördüğün zaman bunun isim fiil eki mi yoksa olumsuzluk eki mi olup olmadığını karıştırdığınız zaman yanına bir olumsuzluk eki daha ekleyin demiştim. Bir ma eki daha ekleyin demiştim. Eğer anlam bozuluyorsa muhtemelen buradaki ek de olumsuzluk ekidir. Neden? Çünkü Türkçe'de iki tane olumsuzluk eki yan yana gelmez. Hemen deneyelim bakalım. on saniyede bu soruyu çözelim. Konuşmalarıyla, konuşmamalarıyla diyebiliyorum. Dolaşmaya, dolaşmamaya başlamış diyebiliyorum. Yakalamayı, yakalamamayı umuyorlardı diyebiliyorum. Ama C şıkkına bakın, durmayın, durmamamayın diyemiyorum. Çünkü bakın söylerken bile ağzım dolanıyor, anlam bozuluyor. Doğru cevap Ceyhan. Çünkü buradaki ma'nın kendisi olumsuzluk eki, fiilimsi eki değildir. Diğerlerinde isim fiil eki. <clears throat> Hemen beşinci soruya bakalım hızlıca. Ne diyor? Altı çizili sözcükler vermiş. Bunların hangisi fiilimsi değildir diyor. Yine kolay tarzda bir soru. Şimdi ayırmadığı gözleri, gözleri nasıl gözleri? Ayırmadığı gözleri. Şuradaki dık eki nedir gençler? Sıfat fiil ekidir. Yürümeye, yürümemeye diyebildiğim için şuradaki m eki isim fiil ekidir. Baktığında yine gördüğümüz gibi t bu aslında nedir? Dik ekidir. Anası mezar dikecekmişteki diktir, sıfat fiildir. Şimdi kurtulmuş kelimesi. Cümle türlerinde hatırlayıp bağlı cümleler, sıralı cümleler vardı. Kendi içerisinde iki cümleydi veya üç cümle, dört cümle şeklinde gidiyordu. Şimdi bağlaçtan önceki cümle aslında birinci cümlemiz. İşte bu kurtulmuş kelimesi birinci cümlenin aslında ne, neyidir? Yüklemidir. Buradaki bu şekilde nedir? Sıfat fiil eki değil, duyulan geçmiş zaman ekidir. Yani çekimlenmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. <clears throat> Hızlıca geçelim. Sabah dümdüz ve sessiz olan deniz öğleden sonra dalgalanıp coşar. Bu yüzden sabahın erken saatlerini değerlendirmeye çalışın. Bu cümledeki fiilimsinin türü, türlerini belirlememizi istiyor. Sabah isim, dümdüz isim, sessiz isim. Olan deniz, nasıl deniz? Olan deniz. Sıfat olduğu için buradaki an eki bunu sıfat yaptığı için sıfat fiil. Zaten C ve B şıkkımız direkt elendi zaten. Devam edin. Öğleden sonra dalgalanıp coşar. Bakın dalgalanıp kelimesi var. Ip ekimiz hatırlamışsınızdır. Coşar. Değil mi? Nasıl coşar? Dalgalanıp coşar. Bakın soruyu nereye sordum? Coşmak fiiline sordum. Fiile sorduğum için buradaki kelimemiz ne oluyor? Dalgalanıp kelimemiz zarf oluyor. Bunu zarf yapan da nedir? Buradaki ıptır. Doğru cevabımız zaten çıktı. Sağlamasını yapalım. Bu yüzden sabahın erken saatlerini değerlendirmeye, bakın bu da isim fiil değerlendirmeye, değerlendirmemeye şeklinde de olumsuz biçimde de okuyabiliyorum. Doğru cevabımız Denizli. Hemen yedinci soruya bakalım. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı türde bir fiilimsidir diyor. Yani üçü aynı olacak, biri farklı olacak. Bakalım severek diktiniz. Bak şimdi dikmek fiiline soruyorum. Nasıl diktiğiniz? Severek diktiğiniz. Fiile sorduğum için bu zarf oluyor gençler.
Ağaç olarak görmek, mağışmak eklerimiz vardı hatırlarsınız. Görmek, görmemek diyebiliyorum. Bu isim fiildir. Hemen alta geçelim. Şu biraz kafanızı karıştırabilir çünkü. Kuruyunca. Ince ince ekimiz vardı. Kurumak fiiline geldiği için kuruyunca. Ne zaman? Kuruyunca. Zaman zarfı bakın. Zarf olduğu için bu da zarf fiili. Yani bir ve beş zarf fiil. Bıkmadan kelimesi. Şimdi siz bu, bu bıkmadan kelimesinde bazen şöyle yapabilirsiniz. Ortadaki ma'yı isim fiil eki olarak alabilirsiniz. Hayır. Buradaki madan eki nedir? Zarf fiil ekidir gençler. Bıkmak fiiline madan, meden zarf fiil eki gelmiş. Doğru cevabımız iki. Görmek isim fiil eki olacaktı. bir, üç ve dördüncü kelimelerimiz neydi? Zarf fiildi. sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır? Şimdi zarf fiilleri bulacağız. Bunların cümleye zaman anlamı katıp katmadığına bakacağız. Şimdi soğuyunca ben hemen belirleyeyim. Koşarak, ağlaya ağlaya, <clears throat> dinlenmeden. Doğru mu? Şimdi koşarak mesela. Arak erek. Nasıl güvercinlerin arasına daldı? Koşarak daldı. Zaman değil durumunu verir. Nasıl geldi? Ağlaya ağlaya geldi. Döneriz. Ne zaman döneriz? Havalar soğuyunca. Bakın zaman anlamı veriyor. Gördünüz mü? Akşama kadar dinlenmeden çalışmıştı. Nasıl çalışmıştı? Dinlenmeden çalışmıştı. Bu da yine B ve C şıklarında olduğu gibi neyini verir? Durumunu verir. Zamanını vermez. Zamanını veren A şıkkı. dokuza bakalım. Aşağıdaki dizelerden hangisinde hem isim fiil hem de zarf fiil kullanılmıştır? Hemen bakalım. Buralarda fiilimsi yok. Duruş isim fiil yok. Bir ki göklere serpiliyor gönlünce. Gönlünce şuradaki ünce eki kafanızı karıştırmış olabilir. Bu gönül isim olduğu için bu e, zarf fiil olmuyor. Burada sadece isim falan, isim fiil var gençler. Doluyor dalga dalga açılan sokaklara. Açılan sokaklar sıfat fiildir gençler. Bizde isim fiil ve zarf fiil istiyor. Yaklaştıkça büyüyen. Ne zaman büyüyen? Yaklaştıkça büyüyen. Bu zarf fiildir. Genişleyen manzara. Bu da yine sıfat fiildir. Ama bizden ne istemiş? İsim fiil ve zarf fiil istemiş. Doğru cevabımız Bursa'da değil. Hemen C şıkkına devam edelim. Yağınca göl oluyor. Ne zaman göl oluyor? Yağınca. Zarf fiil. Yağmayınca da zarf fiildir. Olumsuz hali. Hakkınız var bulutlarım. Beni affedin. İsim fiili bulamadığım için doğru cevap C şıkkı da değil. <clears throat> Hemen devam ediyoruz. Kesilip kelimesi. Nasıl dinlemek istiyorum onu? Taş kesilip dinlemek istiyorum. İlk durumunu verir. Durum zarfıdır. Zarf fiildir. Dinlemek kelimesini gördük. Buradaki mekmak eki nedir gençler? İsim fiil ekidir. Dinlemek, dinlememek şeklinde de olumsuz biçimde de olumsuz biçimde de sokabiliyorum bunu. Doğru cevabımız bu yüzden deniz olacak. Neden? Çünkü kesilip zarf fiil, dinlemek ise isim fiildir.
Hemen onuncu soruya bakalım. Bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat fiildir diyor. Hemen bakalım. Sıfat fiil olabilmesi için sıfat olması gerekiyor değil mi gençler? Şimdi dolaşırken ken alı vardı, hatırladınız mı? Ne zaman? Dolaşırken. Bu bir zaman zarfını verir. Dolayısıyla zarf fiildir. Fersiz gözlerimi dağlama gurbet. Burada zaten şuradaki ma ekimiz isim fiil değil nedir? Olumsuzluk ekidir. Karıştırmayalım gençler. Şimdi ne söylemez akan. Söylemez kelimesinin olumlusu nedir? Söyler. Söyler kelimesi nedir? Çekimli fiildir. Dolayısıyla fiilimiz de değil. Devam edelim. Akan suları. Şimdi su isimdir. Suya soruyorum ismi. Nasıl su? Akan su diyebildiğim için bu da sıfat fiil oluyor. Akmak fiilini sıfat yapan an kelimesi oluyor. Doğru cevabımız Denizli. Pardon. Şöyle işaretleyeyim. Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaya uygun bir sözcük vardır diyor. Hemen bakın. Türkçe'de bazı sözcükler isim fiil ekleriyle türediği halde zamanla isimleşmiş, fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Burada aslında size bizim bütün hocalarımızla beraber yaptığımız uyarıyı yapıyorlar. Kalıcı isimlerden bahsediyorlar. Hangisi kalıcı isimdir aslında diyor. Bakalım. Şimdi babamın yaptığı uçurtma. Şöyle bir işaretleyelim. Yorulsa da bahçesini çapalamaya, ödevlerini erken bitirme, kanayan kolunu birbirine sarma. Şimdi gençler bir kelimenin ben kalıcı isim mi yoksa isim fiil eki alıp almadığını nasıl kontrol edebilirim? Şimdi ben kendi öğrencilerime şu uyarıyı yapmıştım. Demiştim ki bir kelimeye benim kalıcı isim diyebilmem için bir nesnenin, bir nesnenin, bir maddenin neyini vermesi gerekiyor? Karşılığını vermesi gerekiyor bana. Yani somut bir şeyin veya soyut bir şeyin bir kavramsallaşmış halini vermesi gerekiyor. Bir nesnenin halini vermesi gerekiyor bana ki ben ona kalıcı isim diyeyim. Mesela işte e, ocakları yakarken kullandığımız çakmaklar bir nesnedir, bir eşyadır değil mi? O yüzden çakmak kelimesine biz kalıcı isim deriz. Mesela annelerimizin sardığı yemek anlamında söylüyorum, dolmalar vardır değil mi? Bir nesnedir, yersiniz. Dolayısıyla buna kalıcı isim derim. Artık bir nesnenin ismi haline gelmiş. Şimdi buradaki şu işaretlediğim kelimelerden hangisi bir nesnenin somut ya da soyut fark etmez bir nesnenin ismi haline gelmiştir? Bakalım, uçurtma kelimesi gökyüzünde uçurttuğumuz bir nesne değil midir? Doğru cevabımız Adana'dır. Bakın çapalamaya derken çapanın kendisinden bahsetmiyor. Çapalama işinden bahsediyor. Bitirme işi, sarma işi. Bakın bu annemizin biraz önce söylediğim annemizin elinde sardığı dolma değildir değil mi? Bu normal bildiğimiz sarma işidir. B, C ve D şıklarındaki fiillerimiz fiil anlamını halen koruyorlar. Yani iş yapma anlamını halen koruyorlar. Ama A şıkkındaki uçurtma bir nesnenin ismidir. Evet gençler, soru çözümlerimiz bu kadardı. Ben Şehit Onbaşı Murat Şengöz İmam Hatip Ortaokulu adına, Türkçe Zümresi adına Uğur Demirkol bu hafta soru çözümlerini ben yaptım. Kendinize çok dikkat edin. Evden çok fazla dışarı çıkmamaya çalışın. Ailenizde üzmeyin. Derslerinizde de çalışmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Kime hizmet etmiş oluyor aslında? Buradaki fiilimsimize hizmet etmiş oluyor. Dolayısıyla hepsini birlikte almak zorundayız.
Evet gençler, on birinci sorumuz. Şimdi bu zor bir soru sizin için. Hemen mantığını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi diyor ki bu cümledeki fiilimsi grubu diyor. Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken, tamam fiilimsiyi bulacağız ama bir de neyini bulacağız onun? Ait olduğu grubu bulmaya çalışacağız. Tek başına fiilimsiyi istemiyor bizden. Ait olduğu grubuyla beraber istiyor. Ama ilk aşamam ne? Fiilimsinin kendisini bulmak. Şimdi hazırlanmış kelimesi fiilimsidir. Niye? Yanına hemen bakalım, akşam ismi var. Akşam ismi ne oluşturmuş sofrayla? Bir isim tamlaması oluşturmuş. Bunları da aldım. Şimdi isim tamlamasının sıfatıdır değil mi bu? Hazırlanmış. Nasıl akşam sofrası? Hazırlanmış akşam sofrası. Şu ikisini ayırabilir miyim? Ayıramam. Peki hazırlanmış fiilimsisine başka neyi dahil edebilirim ben? Güzel kelimesini dahil edebilirim. Niye güzel kelimesini dahil edebilirim? Çünkü nasıl hazırlanmış? Güzel hazırlanmış. Buradaki güzel durum zarfıdır ve buradaki fiilimsiye yardımcı olur. Peki güzel kelimesine hangi kelime yardımcı olur? Çok. Bu da miktar zarfıdır biliyorsunuz. Ne kadar güzel? Çok güzel. Dolayısıyla işaretlediğim kelimelerimize bakalım. İşaretlediğimiz kelimelerin hepsi hangi şıkta var? A şıkkında var. Dolayısıyla A şıkkımız doğru cevabımız. Çünkü